Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle soru çözümümüze başlayalım. Bir kalorimetrede sıfır virgül elli gram benzoik asit yakıldığında sıcaklık üç virgül üç derece artmaktadır. Aynı kalorimetrede sıfır virgül yetmiş gram kafein yakıldığında sıcaklık beş virgül bir derece artmaktadır. bir mol benz-, benzoik asitin yanmasında açığa çıkan ısı üç bin iki yüz yirmi bir virgül iki kilojül olduğuna göre sabit hacimde kafeinin molar yanma ısısını hesaplayınız. İlk olarak benzoik asidin mol kütlesini hesaplayalım. Benzoik asidin formülü şu şekildedir. Ve buradan kapalı formülü şu şekilde tam olarak düzenleyecek olursak C yedi H altı O ikiden yedi çarpı karbonun mol kütlesi on iki artı altı çarpı hidrojenin mol kütlesi bir ve iki çarpı oksijenin mol kütlesi on altı alındığında toplam benzoik asidin mol kütlesini yüz yirmi iki gram bölü mol olarak hesaplarız. Daha sonra benzoik asidin mol sayısına geçecek olursak mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesinden mol sayısı eşittir bize benzoik asit sıfır virgül elli gram olarak verilmişti. Bunu yerine koyuyoruz ve buradan benzoik asidin mol kütlesini yüz yirmi iki olarak bulmuştuk. Onu da yerine koyduğumuzda mol sayısını sıfır nokta sıfır sıfır kırk bir mol olarak buluruz. Daha sonra şu şekilde oran orantı kuracak olursak bir mol benzoik asit yandığında üç bin iki yüz yirmi bir virgül iki kilojül ısı açığa çıkıyorsa sıfır nokta sıfır sıfır kırk bir mol benzoik asit yandığında ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan x'i on üç virgül yirmi bir kilojül olarak hesaplarız. Daha sonra kalorimetrenin ısı kapasitesini hesaplayacak olursak Q eşittir C çarpı delta T'den, yani ısı eşittir ısı kapasitesi çarpı sıcaklık farkından on üç virgül yirmi bir olarak bulmuştuk açığa çıkan ısıyı. Kalorimetrenin ısı kapasitesi çarpı sıcaklık farkından kalorimetrenin ısı kapasitesini dört kilojül bölü derece olarak buluruz. Daha sonra kafeinin yakılmasında açığa çıkan ısıyı hesaplayacak olursak Q eşittir C çarpı delta T'den ısı eşittir kalorimetre kabının ısı kapasitesi çarpı sıcaklık farkından açığa çıkan ısıyı yani enerjiyi yirmi virgül dört kilojül olarak hesaplarız. Daha sonra kafeinin mol kütlesini hesaplayacak olursak kafeinin mol kütlesinde sekiz çarpı on iki yani karbonundan gelen mol kütlesi, hidrojen, azot ve oksijenin mol kütleleri toplamından kafeinin mol kütlesini yüz doksan dört gram bölü mol olarak buluruz. Kafeinin mol sayısına geçecek olursak mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesinden mol sayısı eşittir kafeinin bize kütlesi sıfır virgül yetmiş olarak verilmişti. Bunu yüz doksan dörde böldüğümüzde kafeinin mol sayısını sıfır virgül sıfır sıfır otuz altı mol olarak hesaplarız. Daha sonra sıfır nokta sıfır sıfır otuz altı mol kafein yandığında yirmi virgül dört kilojül ısı açığa çıkıyorsa bir mol kafein yandığında ne kadar ısı açığa çıkar şeklinde oran orantı kurduğumuzda açığa çıkan ısıyı beş bin altı yüz altmış altı virgül yedi kilojül olarak hesaplarız. Sonuç olarak kafeinin molar yanma entalpisi eksi beş bin altı yüz altmış altı virgül yedi kilojül bölü mol olarak hesaplanır. Evet sevgili gençler, bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.